Aleyküm selam.
Bip. Selamünaleyküm arkadaşlar. Varlığımdan mutlu olanlar ve beni olduğum gibi kabul edenler, hoş geldiniz. Selam olsun size. Yeni bir videomuzda birlikteyiz. Kısaca Nazmi ile beraber bir reklam videosu çekecektik. Sizlere de yeni bir video çekelim dedik burada. Konuk edelim dedik. Nazmi ile kısaca sizlerle bir tarhana çorbası yapacağız. El yapımı, ev yapımı. Birazcık içimiz ısınsın. Önümüzdeki günlerde Ramazan da başlıyor. Şimdi yavaş yavaş Nazmi ile Ramazan'a hazırlık yapıyoruz. Mi- Hem iftar provası hem mideyi yavaş yavaş küçültmeye çalışıyoruz.
İftar, iftar provası. Tamam. Küçültelim. Geç kaldık ama neyse.
Ufacık bir ilaçlı bir çorba. İlaçlı dediğimiz tarhana çorbası. Her yörenin tarhana çorbası değişik oluyor. Malatya'nın olsun, Adana'nın olsun, Ege'nin olsun. Benim de yanımda bugün el yapımı, ev yapımı Kozan, Kozan Adana tarhanası.
Kozan. Kozan tarhanası. Yani.
Nazmi ile birlikte bir tadına bakacağız. Dostlar Meclisi'nde bugün kameramanımız Abdülkerim de var yanımızda. Sağ olsun bizlere yardım ediyor. Üçümüz birlikte biraz bir akşam vaktini burada geçirelim.
Geçirelim inşallah.
Dinlenerek, biraz da doğanın havasını alarak.
Tuzumuz var mı?
Var.
Tamam.
<laughs> Tuzsuz olmaz diyorsun.
Olmaz.
Tuzumuz da var, çorbamız da var. Şimdi yavaş yavaş hazırlığına başlayalım. Sizleri de yanımızda misafir edelim.
Ateşi yakalım.
Bugün Abdülkerim ilk defa ateş yakmayı deneyecek. Ben diyene kalmadı maşallah.
Vallahi adam ilk çakışta yaktı be.
Kerim hemen tüttürdü.
Tamam, ben sana madalyayı sana vereceğim. Sağlam yakıcısın, helal olsun vallahi.
Gördüğünüz gibi magnezyum çubuğuyla ilk defa yakan bile zorlanmıyor. Ellerine sağlık. Ateşimiz yanmaya tutuşmaya başlasın. Biz bir hazırlık yapalım. Ateşimiz tutuşuyor. Ortamımız böyle. Buraya bir çadır kurduk. Akşamı burada geçireceğiz inşallah. Tarhana çorbası getirdim. Demiştik çeşit çeşit yöresel tarhana çorbaları var. Bugün de benim ev yapımı, el yapımı tarhanamı Nazmi ile Kerim'e deneteceğim. Nazmi demişti tuz var mı diye. Tuz, karabiber, salça bile var usta.
Oho. Saçma vallahi. Oho.
Olsun.
Biber salçam bile var. Bunları böyle ufak şişelerde hep yanımda taşıyorum. Pratik oluyor. Bisikletle gezerken bile, kamp yaparken karabiberle tuz.
Karabiber mi?
Tabii orada bir baharat daha var. Biliyorsun geçen sene mantarda kullanmıştık.
Hmm, evet.
Bayağı bir çeşitli baharat. İsteyen bundan da kullanabilir. Kahve taslarımız, suyumuz, her şeyimiz var yanımızda. Çadırımız dediğimiz gibi burada. Biraz bu ormanın karşısında temiz hava alacağız. Ortamı yaşayacağız.
Orman.
İnşallah Ramazan'da da birlikte olacağız.
Bir iftar yaparız ya.
Nazmi ile iftar yemeği yapmayı düşünüyoruz.
Yani.
Senin elinin tadına bir bakacağız.
Ee, inşallah.
Ne, ne derler? El melekelerinin tadına bakacağız Nazmi'nin. El melekeleri, el ayarları, el aklı oluyor. Sizlerin el ayarlarınız daha iyidir ama Nazmi'ninki de geri kalmaz.
Yok şimdi iddialı değiliz ama inşallah zehirlenmeden karnımızı doyuracağız diye düşünüyorum.
<laughs> İnşallah kısa yok. Şimdiye kadar zehirlenmedik.
<laughs>
Birçok doğada birçok şeyin tadına baktık. Ee, şifa niyetli hem bilgilendirmek için.
E zaten bir de aç olacak olduğumuz için herhalde çok da şey yapmayız ya.
Değil mi?
Yani tamam, mutlaka, mutlaka, mutlaka öyle olacak.
Bul- bulduğumuzu yeriz. <laughs> Bakalım bir ne sürprizlerimiz olacak. Nazmi'nin bize ne sürprizleri olacak.
Herhalde bir mercimek çorbası olur.
İkimiz bir mutfağın ocağın arkasına bir geçeriz bir.
Tabii bizim lokalde yaparız bunu.
Ateşi yakarız.
İnşallah. Ateş <laughs> yani magnezyumsuz.
<laughs> Evet.
Elektrikli.
Ramazan'da magnezyumsuz, içeride çekim olursa elektrikli ateş yakacağız.
Evet. Aynen.
İnşallah sizler de bizlerle birlikte olacaksınız. Kerim ateşimizi tetikliyor gördüğünüz gibi.
Yapacağımız yemeği de söyleyebiliriz şimdiden ya. Ben belli. Bulgur pilav yaparız.
Olur.
Mercimek çorbası. Bulgur pilavı domates suyuyla yapacağım. Sadece domates suyu. Yani hiç normal su koymayacağız. Katmayacağız yani.
İnşallah.
Ya böyle sıkılmış domates suyu. Ondan sonra da işte tavuk, patates, bezelye, havuç.
A- ateş burada yanıyor. Ağzım sulanmaya başladı.
<laughs> O tarhana için.
Vallahi çok merakla bekliyorum.
Evet. Yani çok böyle asortik bir şey değil ama.
Olsun.
Evet.
Benim benim için öyle.
Evet.
<laughs> Olur.
Salatayı da sen yapacaksın. Tamam.
Tamam. Anlaştık.
Abdülkerim'i de yediririz değil mi? Abdülkerim gelirsin herhalde.
Nasip.
Nasip. Tamam.
Tamam. Kerim'den de söz aldık.
Çok imanlı bir çocuktur. Nasip o.
Nasip dedi.
<laughs> Nasipten ötesi olmaz, doğru.
Birlikte olacağız. Şimdi biz yavaş yavaş tarhanaya bir geçelim bir.
Hadi bakalım inşallah.
Ateş böyle kor yanarken de yapacağız. Birazcık su koyayım. Sonra tarhanamızı yaparız. üç kişilik tarhana yapacağız. Adam başı iki kaşık, altı kaşık atalım.
Altı kaşık atalım.
Ha, şimdi tarhanamızı suyumuza koyalım. Tabi tarhanamızda bütün baharatlar da var.
Yapalım.
Nazmi'nin ellerine sağlık şimdiden. Sağ olsun. Tarhana pişirmesini de Nazmi'ye devrettik.
En azından karıştırmasını biliyorum yani.
Birazcık da salça koyacağım ben. Şöyle kaşığın arkasıyla. Yemeğin salçalısı dedik. Birazcık bol olsun.
Evet, aynen. Salçamız bol olsun.
Hı. Nazmi onu iyicene karıştır.
Sen, orada onu da alayım ya.
Birazcık daha katalım. Biz bol salçalı seviyoruz.
Aynen.
Biber salçası olunca daha başka bir tat veriyor.
Tabii canım. Hah, üç kişilik oldu şimdi salçası.
Abi biraz daha tarhana koyalım da koyu olsun ya.
Tamam.
Yeterince var çünkü.
İstersen iki kaşık daha koy.
Hı hı.
Şu Kır, Kırşehir türküsü koysan kesiyor mu?
Evet evet.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Lisanslı ya hepsi.
Birazcık da tuz atıyoruz. Tuzu var zaten. Salçanın da tuzu var ama
Olsun, biraz daha koysan iyi olur ya.
biraz daha koyalım. Çorbamız iyicene koyulaştı. Katılaştı oldu. Nazmi'nin ellerine sağlık. Burada habire sallıyor, çeviriyor. <laughs>
Abdülkerim de çok çevirdi ya.
Sağ olsun Kerim de.
Şimdi birazını o yandı, birazını ben yanıyorum. Böylece borçlarımızı kapatmaya çalışıyoruz. He?
Şimdi şuraya karşıya da bir tabaklarımızı düzdük. Burada üçümüz şimdi çorbamızı yudumlarız.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bülent, bu neye hazırlık?
Abi bu Ramazan'a hazırlık. <laughs> Abi müthiş olmuş ya. Eline sağlık. Hakikaten tarhana budur işte.
Biraz katı oldu ama iyi, en azından mideyi tutar ya.
Aynen. Biz ekmek yemediğimiz için.
Aynen. Abdülkerim işte savaş çıkınca buraya gelip artık yemeklerimizi yapacağız. İyice bir güzel güzel paylaştıralım şöyle. Bülent, geri kalanı sana dökeceğim.
Buralara müzik koyarsın artık ha.
Ama tuzu salçası iyi, tam yerinde.
Mesela ben mecusileri bir noktaya kadar anlayabiliyorum. Sıcak çünkü kardeşim. <laughs> Adamlar demek donuyordur.
Biliyor musun, ateşi tek çeken varlık insandır. İnsan yani ateşe yürür. Diğer hayvanlar, hani sinekler de kelebek türleri vardır. Onlar da ışık sanarlar ama gelirler yanarlar. Ama insan ateşin başında huzur bulur, sıcaklık bulur, ehemmiyet bulur.
Şimdi ateş insana çeker dedin ya.
Evet.
Manen de mi çeker?
Aynen işte. Yani bu bir ispattır. Cehennem ateşinin olduğuna dair insanı sürüklüyor ateşe doğru.
Madden ve manen diyorsun. Ama harbiden bu çok huzur veriyor şu anda ya.
Abi bu çıtırdaması hele kuru odunun.
Sıcaklık. Yani buradan biraz geriye gittiğimiz zaman üşüyeceğimizi bildiğimiz için <laughs> ayrılamıyoruz da.
<laughs> Biz ateşin başında daha sohbet ediyoruz arkadaşlar. Bundan önceki video Almanca reklam tanıtımıydı. Kusura bakmayın. Ama onu da izlerseniz bana destek olursunuz. Biz biraz daha burada ateşin başında ısınıyoruz. Sohbet edeceğiz. Kahvemizi içeceğiz. Nazmi ile Kerim biraz sonra giderler sohbetimizden sonra. Ben çadırımda bu gece burada.
Duman altı da oluyorsun aynı zamanda.
Aynen.
Ben çadırımda bu gece burada bir huzurlu bir gece geçiririm. Kerim'le Nazmi gidecek. Ama biraz daha bir sohbet edeceğiz.
Şu közlerden tabaklara falan koy.
Çadırın içine mi? <laughs>
Ama asılsa iyi olur çünkü yanabilirsin.
Ee, yok, ben çadırda ısınırım.
Evet.
Pek üşümem. Sıfır dereceye düşüyor, eksi bire düşüyor ama tulumum var yanımda.
Yani bayağı düşer ara çünkü. Yani diyorum ya şimdi ateşin bu taraftan yani çekildiği zaman bayağı aslında soğuk da yani.
E, o kadar cilvesine de doğanın katlanacağız. Tulumun içinde biraz ısınırım. Zaten bu ateş başında daha ısınıyoruz. Geç vakit ederiz.
Şimdi ben kalorifere yaslanıp yatacağım.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Kalorifere yaslanınca beni düşün. <laughs>
<laughs> Tamam.
Ama sarılma. <laughs> İnşallah Ramazan'da da Nazmi ile beraber yemek videolarımız olacak.
Kerim de yiyecek.
Tabii önerileriniz olursa beklerim yorumlarda. Evet, tabii ki.
Başkanlık fikirlerini mutlaka. Yüzde yüz çeşitlileri hani
Ama senin yapacağın pilavı ben dört gözle bekliyorum şimdi.
eyvallah. Benim hoşuma gidiyor.
Şimdi hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek ümidiyle.